Bundan yaklaşık 14 yıl kadar önce bir çiftim geldi. Dünya tatlısı bir çocukları var, yaklaşık 3 yaşında. Fakat çocuğun SCID sendromu dediğimiz şiddetli immün yetmezlik tanısı var. Bu çok ağır bir tanı. Bizi hiç etkilemeyen basit enfeksiyonlar bu bebekleri yerle bir edebiliyorlar, ölümcül olabiliyorlar. Şiddetli immün yetmezlik ve tedavisi sadece günü kurtarmak yönünde ilerliyor. Asıl tedavi doku uyumlu kardeşten, doku uyumlu yakından yapılacak kemik iliği nakli. Anne baba elbette değil kemik iliğini, canını vermeye razı ama dokuları uymuyor. Bu çift akıllı bir çift, araştırmasını yapmış, hematologlarının da önerisiyle bize ulaşmışlardı. Biz ne yaptık? Çiftimizi tıpkı hiç çocuğu olmayan çiftler gibi tüp bebek yöntemiyle yumurtalarını çoğaltarak tedaviye aldık. Mikroenjeksiyonlar, embriyolar oluşturuldu. Embriyoların 3. gününe geldiğimizde genetik tarama, doku uyumlu kardeşi bulma amaçlı biyopsileri yapıldı ve 7-8 embriyo içinden bir tanesini kardeşiyle uyumlu bulduk ve onu transfer ettik. Çok şükür gebelik de elde ettik. İnanın bu gebeliği boyunca anne yoğun bakımda yaşadı. Neredeyse gebeliğinin büyük bir kısmını hasta çocuğunun tedavisi sırasında yoğun bakımlarda geçirdi. İşin güzel tarafı şimdi geliyor. Bebeğini, taze bebeğini doğurduğu zaman yeni doğancıların kordon kanıyla da yaptığı bir tedavi var. İnanın bu tedaviyle hasta çocuk neredeyse bir anda gözünü açtı ve bu tedaviden birkaç yıl sonra bu çiftimizle bir çocuk parkında buluştuk. Abisi 5-6 yaşına gelmiş, kendisi 2 yaşlarındaydı ve ikisi de o kadar sağlıklıydı ki o zaman dedim ki iyi ki bu işi yapıyorum ve hayatta sağlıklı çocuk cıvıltısından daha güzel bir ses duymadığımı anladım. Bunu şunun için özellikle anlattım. Bakın biz bunu neredeyse 14-15 yıl önce yapmışız. Bazı önemli hastalıklarda kemik iliği nakli tek tedavi ve yakınların dokusu uymuyorsa doku uyumlu kardeş yapmak için de tüp bebek tedavisi müthiş güzel bir alternatif.